Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Beyin Faruk videoları izleyeceğiz. birden yirmi üçe kadar. Bu arada bu videoları Furkan Emirce'den izliyoruz. Furkan Emirce kanalına da abone olmayı unutmayın. bin beş yüz abone, ay bin beş yüz abonesi var ama güzel videoları da var. Yani ondan dolayı hadi bakalım videoya geçelim. Bu videoya on like gelirse Furkan Emirce'den bazı videolara devam edeceğiz. Evet, şimdi Beyin Faruk başlattık.
Çalışırsan ben de yapabilirim bence bunu.
Güzel
Bir dakika, birazcık kısayım.
bir vücudu
Video Furkan Emirce'ye aittir. Beğenilerin, ay, beğenilen serileri tek videoda topladım. İyi seyirler.
Çok çalışırsan ben de yapabilirim
Spor yapan kaslı birisi görülmüştür.
bence bunu.
Güzel bir vücudu var. Övgüyü hak ediyor. Emeğin karşılığı bu olsa gerek.
Doğru.
Harikulade. Silah çeksem ne yapabilir ya? Çakıyı çıkarsam ne yapabilir ya? Ne yapabilir?
Oradan nasıl vurdu
Doğru bu arada. Oyunda ölmüşümdür.
Harikulade. Şansı yaver gitti. Güzel gününde. Uzakıyı çıkarsam ne yapabilir ya?
Bir dakika şöyle.
Ne yapabilir?
Oradan nasıl vurdu bu beni ya?
Şansı yaver gitti. Güzel gününde. Uzaktan çok iyi bir atış yaptı. Profesyonel gibi gözüküyor. Hile!
Ba hile hile.
Anasını satayım, kapat! Hileyi kapat şeref! Ban geliyor arkadaşlar, ban! Çiki çiki ban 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 çiki!
Bam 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 çiki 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 bam bam.
Dünyanın en iyi askerleri.
Bordo bereliler hakkında konuşuyoruz. Dünyanın en iyi askerleri.
Eğitimleri çok zor olmalı. Uluslararası düzeyde üst üste dört kez en iyi asker ödülünü aldılar. Çok zorlayıcı ve özel bir seçilim süreci. Suyun altında üç ay yaşıyorlar kardeşim.
<laughs> Suyun altında üç ay.
Nefessiz tabi, oksijen yok. Benim bir abim bordo bereli. En son üç ay önce nefes aldı, hala suyun altında kardeşim.
Sınavda bir soruda takılmışımdır.
Doğru cevap B şıkkı gibi geliyor.
Şıkları eleyerek gidersem doğru sonuca yaklaşabilirim. Emin değilim. üç yanlış bir doğruyu götürüyor. Bu sebeple bunu şimdilik boş bırakmalıyım. Ulan ne zamandır A çıkmadı ya.
Doğru.
Bu kesin A'dır bu ya. Aslında sınavda biri ölürse beş yüz puan alıyor. Allah'ım birinin canını al Allah'ım ya.
Ulan çok iyi bazı yalnız.
Yalvarırım.
Gerçekten
YouTube'da yorum yazıyordum. Yani yorum yazıyorumdur.
güzel bir video.
İyi düşünülmüş ve kurgulanmış. Tebrik ediyorum. Video gerçekten çok yararlı. Bu konudaki bilgilerimi ve deneyimlerimi sizinle paylaşmak isterim. Sonraki
Burada şey diyecek galiba. U I Hazreti Ademler gelen ay Hazreti Adem'den gelenler ay videoyu artı birlesin artı birlesin falan.
bölümünüzde kullanabilirsiniz. Hazreti Adem'den gelenler artı bir yazsın, artı bir. Buraya Allah yazsam kaç kişi beğenir? Ha, kaç kişi beğenir?
Tahmin ettiğim gibi.
Güzel kardeşim.
YouTube'da yorum yazıyorum.
Biz de Müslümanız elhamdülillah. Ama bu yaptığın prim hoş ve etik değil. Aha ateist, küfür edin, sülalesine sövün. Cehennemde odun olacaksın, odun. Alçak puş.
Annen
Arkadaşlarımdan birinin annesi aramıştır.
arıyorsa biz bekleriz, sen konuş.
Arkadaşlar hadi biraz uzağa gidelim de rahat rahat konuşsun. Değerli arkadaşlar, ailesi belki yanlış anlayabilir. Lütfen söylediklerimize ve konuşmalarımıza dikkat edelim. Kardeşim uyuşturucu versene.
Bu kadar da ispiyonlama olmaz.
Uyuşturucu, uyuşturucu. Ya sen müptela mısın ya? Şunu kullanma ya. Balici puşt. Aa sen çaldığın parayı ne yaptın kardeşim ya? Baban öğrendi mi ya?
Gerçekten
Ya.
Gittiğimiz restoran hakkında konuşuyoruz.
Gerçekten güzel bir restoran.
Güler yüzlü çalışanları sebebiyle çok tercih edilen bir mekan. Verdikleri hizmetin kalitesi ve kullandıkları ürünlerin kalitesi bu kadar kişinin burayı neden tercih ettiğini açıklıyor. Ulan bir masadan elli lira kalsa yetmiş tane masa var.
Şu anda burada galiba fiyatını hesaplıyor. Bu arada ben de yapıyorum bunu.
yetmiş çarpı elli, yedi yüz elli, sekiz yüz doksan dokuz.
üç bin beş yüz.
Uf uf, Allah'ım bana mukayyet ol.
Ay çok
Allah'ım bunu mukayyet ol Allah'ım. Attığım top arkadaşıma gelmiştir. Büyük ihtimalle top topu çeker esprisi yapacak. Yüksek ihtimalle.
özür dilerim, yanlışlıkla oldu.
Topu oraya atmak istememiştim, özür dilerim. Topun rüzgarda bu kadar savrulacağını ve sana çarpacağını düşünemedim. Bir dahakine daha dikkatli olacağıma söz veriyorum. Umarım bir şeyin yoktur. Aa kardeşim top topu çekti ya, şuraya bak ya. Çekim gücü ya. Baz istasyonunda böyle bir çekim gücü yok.
<laughs> Doğru.
Kardeşim senin marka ne? Adidas mı yoksa plastik milyoncu topu mu ya? Değerli arkadaşım, bir insana böyle yakıştırmalar yapman gerçekten hoş değil. Bu durumda yapman gereken şey özür
Kafalaşın.
dilemektir. Gel ben sana bir tane ruvaşata atayım o zaman.
Ben, gel ben sana rovaşat atayım. Rovaşat.
Ya rovaşata.
Kalaşnikov.
A K kırk
A K kırk yedi silahı hakkında konuşuyoruz. Bir dakika. Şurayı
yedi A K yapımı bir yedi
Müsait bir yerde inebilirim.
birazcık geriye.
atayım o zaman ya rovaşata.
Kalaşnikov.
A K kırk yedi A K kırk yedi Sovyet yapımı bir yedi altmış iki milimetre piyade tüfeği.
Keleş.
Keleş. Terörist.
Ter terörist.
Müsait bir yerde inebilir miyim?
Şoför bey, rica etsem sağda bir yerlerde inebilir miyim?
Minibüsten inmeye çalışıyorum.
Çok değerli minibüs sürücüsü. Trafiği riske atmayacak en uygun olan yerde beni indirebilir misiniz? Kaptan bizi sağda tükür. Kaptan ineceğim, kaptan beni indirsene. Değerli yolcu kardeşim, şoför bey seni duydu. Trafiğin düzeni için ve senin için en uygun yol işte şuradaki yoldur. Sen bana yollu mu demek istedin lan? O zaman gel bakalım, ben seni bir emanetleyeyim, hadi bakalım. Hadi sen bir emanetlen bak.
Minibüste bıçaklı kavga iki yaralı. Dolmuştan inme kavgasında bıçaklı dehşetli iki kişi yaralandı.
Olsun olsun, tebrik
Oyunda biri benim hakkım olan kilo almıştır.
ederim, hiç sorun yok.
Çok güzel bir son vuruştu, takdir ettim. Hiç problem değil. Sonuçta bu kili takımımıza kazandırdın ve bu bir takım oyunu. Ulan puşt! Ne çalıyorsun lan kilime?
Ulti boşa gitti ulti.
K S C! K S C anasını
Bu arada bak bunları ben de yaşıyordum. Tam ultiyi adamı atacağım Mobile Legends'ta. Tam öldüreceğim, geliyor birisi pat vuruyor, adam ölüyor. Ulti boşa gidiyor orada.
satayım arkadaşlar, reportlayın K S C. Arana ulti attım lan, ultim boşa gitti. Bu adamı reportlamıyorsanız ben fitliyorum. Master tek aslında, görün bakalım hadi.
Aa, yabancı
İngiliz birinin yardım istediğini görmüşümdür.
bir arkadaş.
Dilini tam bilmiyorum. O sebepten ona yardımcı olamayacağım. İngilizce bilen birini bulup ona nereye gitmesi gerektiğini anlatmalı ve sorununu çözerek ona yardımcı olmalıyım. Aa ecnebi! Bana bak, bana bana kardeşim bana. Repeat after me. Push
O bu arada İngilizce falan biliyor. Repeat after me, beni tekrar et falan. Onları biliyor.
Yani benden sonra tekrar et, repeat after me.
Şey are you Müslüman? Sen yanacak alev al çatır çutur cayır cayır.
<laughs> Sen yanacak alev.
Öğretmenimiz çıt
Öğretmenimiz sınıfta çıt çıkmayacak demiştir.
çıkmasın dedi.
Arkadaşlar sanıyorum hoca önemli bir şey anlatacak. Lütfen sessiz olalım. Dersimizi daha iyi
Kesin çıt diyecek. Biliyorum bu arada, bizim sınıfta da yapanlar var. Hala yapanlar var.
anlayabilmemiz ve odak problemi yaşamamamız
Yani altıncı sınıfa geldik hala yapıyorlar abi. Ben bir cacık anlamadım bu işte.
için hocamız çıt çıkarmamamızı rica etti. Lütfen dikkatli olalım. Çıt. Çar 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 çar.
Lan ben sadece çıt biliyorum. Car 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 hiç dediklerini bilmiyorum.
Çar çar çar.
Bayan.
Ç ç ç.
Hanımefendi ne güzel söylemiş Neşet.
Bir kadını hitap etmeye çalışıyorumdur.
Çar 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 çar.
Bayan.
Hanımefendi ne güzel söylemiş Neşet Ertaş.
Bayan hanımefendi.
Kadınlar insandır, bizler insanoğluyuz. Karı! Değerli arkadaşım, bu hiç hoş bir hitap şekli değil. Lütfen biraz daha nazik olarak söyler misin? Nazik karı.
<laughs> Nazik karı.
Gorillerle
<coughs> İnsanlar gorillerden üç I Q puanı daha fazladır. Bunun da şey muhabbeti vardı ya. Gorillere koymuşuz diyecekler kesin.
insanlar arasında üç puan I Q farkı olduğunu düşünmüyorum.
Bence bu çok saçma bir fikir. İnsan beyni çok daha üstündür. Goriller içgüdüleriyle hareket ederler. Fakat insanlar kavrama, bulgulara göre biçimlendirme ve düşünme yeteneğine sahiptir.
Yani doğru.
üç puan fark olması kesinlikle kabul edilemez bir durum. Yani şimdi bizim I Q e, gorillere koymuşuz kardeşim. Bir değil, iki değil, üç kere koymuşuz.
Yani dediğim gibi.
Hadi hadi dalgana bak goril, hadi dalgana bak hadi.
Bir değil, iki değil, üç kere koymuş.
iki artı iki üç der buna sorsam, beyinsiz goril ya. <laughs> Halbuki cevap beştir.
Halbuki beşti.
Olsun, seneye daha iyisini yaparsın.
Bu sınavda
Sınavda kötü puan ar- a- alan arkadaşıma teselli ediyorum.
işler yolunda gitmemiş olabilir ama biraz daha azimli çalışma ile çok daha iyisini yapabilirsin. Sınavda bu puanı alman
Aa bu arada kötü aldıysa, barajdan düşük aldıysa sen barajda boğulmuşsun diyebilir. Bak bu videoyu hiç izlemedim. Hatta şuradan göstereyim. Yani şöyle göstereyim. Sadece bak şuraya kadar izlediğimi gösterecek. YouTube gir. Reklam çıkma. Beyin Faruk videoları daha yeni yani arattım. Bak şuraya kadar izlediğimi gösteriyor. Neden? Yani ben buraya kadar izledim çünkü bakın. Burada da buraya kadar izlenmiş duruyor. Yani daha önceden izlemedim bu videoyu. Tahmin yürütüyorum.
Başarısız olduğun anlamına
Yani yüksek ihtimalle barajda boğulmuşsun sen falan diyecek.
gelmez. Sadece o günkü modun yerinde değildi ve potansiyelin sınav notunla ölçülemez. Kardeşim bu nedir ya? Barajda boğulmuşsun sen ya.
Yani düşündüğüm gibi bu da.
Lan sınava kör girse koklayarak daha iyi puan alır be. <laughs> He bu arada benim patatesle kola büyük boy olsun kardeşim.
Aa, anladım. Hayır, çok kötü. Bu arada hani barajda, ay baraj yani barajı geçememiş ya. McDonald'sçı olacak büyük ihtimalle. Yani kendine bir iş sahibi olamayacak. McDonald's'ta çalışan olacak. <laughs> Benim de patatesli kolam büyük boy olsun diye. Bu arada kötüydü. Neyse.
Şu anda uzaktan
Uzaktan eğitime girmişimdir.
eğitimdeyim, sessiz olmalıyım.
Uzaktan eğitimde hocamın konsantrasyonunu
Bunda her şey diyebilir. Tahmin yürütemeyeceğim şimdi.
bozmamalıyım. Bu derste mikrofonlarımız açık olabilir. Dersin gidişatını bozmamak için hepimiz sessiz olmalıyız.
Geçenki biyoloji dersinde
Ulan adamı vurdum gitmedi ya.
Ha bu arada ben de şöyle bir şey yaşamıştım arkadaşlar. Uzaktan eğitimde Zoom'dan giriş yapıyorduk. Arkadaşlar ben orada kameramı kapatmıştım. Gittim kendime yemek falan alıyordum. Hoca soruya Deniz cevap ver demiş. Demiş demiş ben en son geldim. Sonra Deniz falan bağırıyordu hoca böyle. Çok kötüydü. Keşke o anı hatırlamasaydım şu an.
aynı veya farklı cinslerdeki atomlar bir araya gelmesi sonucu oluşan küçük yapılar.
Lan, lan şş, paran varsa bana da bir keleş atsana kardeşim. At at at.
P U B G oynuyor lan bu.
Oğlum,
Bu arada bizim bu sınıftaki tüm adamları tek yumrukta bayıltırım ha.
oğlum, oğlum ses, oğlum kim bu konuşan?
Ama hocaya da hocaya da boyun kilidi atarım
Hocaya da
Bir ar arasanız
ha.
boyun kilidi.
uyarın bir.
Şey, e,
Bakalım gösterelim bir ona. Heh. E, terbiyesiz adam.
sesim mi gidiyor? Ben, benim sesim mi gidiyor kardeşim? Kim konuşuyor lan?
Ya, bi- biliyoruz biliyoruz biz kimin konuştuğunu biliyoruz.
Hocam kim konuşuyor ya, böyle rahatsız oluyorum da derste.
Oğlum sen bize dalga mı geçiyorsun terbiyesiz adam?
O, o hoca o hoca hocam ben hocam ben dilsizim ya.
Yarım saattir sen konuşuyorsun, duymuyor muyuz biz? Bak terbiyesize bak ya.
<coughs> Neyse. Kahve siparişi veriyorum.
Bir tane kahve alabilir miyim lütfen?
Ben bir sıcak çikolata alayım zahmet olmazsa. Merhaba, iyi çalışmalar dilerim. Ben bir sade Türk kahvesi rica edebilir miyim acaba? Başkan bana bak bana, bir bak bana bak. Başkan bana bir karamel macchiato Americano Express Façına Serdar Ortaç.
What? Serdar Ortaç?
Mako Maço kaç para tuttu kardeşim? otuz beş lira tuttu beyefendi. Serdar Ortaç çıkarsak kaç para olur?
<laughs> Serdar Ortaç'ı çıkartsak kaç para olur? otuz beş lira tutmuş ya. Neyse şimdi iki kişinin kavga ettiğini görmüşümdür.
Arkadaşlar kavga etmeyin lütfen.
Bu yaptığınız çok kötü bir şey. Birbirinize zarar verebilirsiniz. Aranızdaki problemleri konuşarak çözebilirsiniz. Kavga etmeniz çok yanlış. Sizi engellemek adına öğretmeni çağırmak zorundayım. Ayranı ben döverim beyler. Ayranı ben döverim bak ha. Vur lan kafasına, vur lan kafasına. Kafasını duvara sürttür lan. Kıvılcım çıksın eşşoğlu eşek. Oha düştü. Vurun vurun. Vurun vurun kahveye çıkamasın kahveye. Vur.
Vurun kahpeye çıkamasın kahve.
Beyler bunlar boş boş kavga ediyor lan. Çakı bıçak bir şey yok mu lan? Saplasınlar lan birbirlerine böyle böyle mi lan?
Almanya gerçekten güzel
Farklı bir ülkeye yaşamak için gitmişimdir.
bir ülke.
Ülkemi gerçekten çok seviyorum ama Almanya'ya geldiğim için pişman olmadım. Almanya şu anda iş ve ekonomi bakımından bizim ülkemize kıyasla daha iyi. Eğer buraya gelmek istersen sana her konuda yardımcı olmak isterim. Umarım bizim ülkemizde en kısa zamanda ekonomik bakımdan iyileşecektir. Kardeşim burada açız aç. Biz açız burada.
Biz açız burada aç.
Aç. Allah'ım bize yardım etsin. Allah Almanya batıyor lan. O, ulan lan siz var ya Türkiye'de huzur içinde yaşıyorsunuz ha. Ulan şükredin be. Para var huzur be ulan. Ah ulan memleketim. Abi o zaman neden Türkiye'ye gelmiyorsun? Ş- şimdi işler kar- kardeşim, düzen de burada. Çocuklar okuyor. Vatan millet Sakarya puş. Vatan aynı puş. Şükret puş. Ben Almanya'da yaşıyorum, param yok ancak B M W'ye biniyorum, Mercedes'e
<laughs> Ben Almanya'da yaşıyorum. Param yok anca B M W, Mercedes'e.
Hadi hep birlikte
Arkadaşlarla bir aktivite yapacağızdır.
sinemaya gidelim.
Bence hep beraber basketbol oynamaya gidelim. Sağlıklı bir aktivite. Spordan önce kütüphaneye gidip bilimsel kitaplara göz atabilir ve biraz araştırma yapabiliriz. Hadi içmeye gidiyoruz beyler. Mahmut hadi içmeye gidiyoruz hadi. Beyler
Hadi, hadi içmeye gidiyor. I Q'su eksi üç olanlar böyle şeyler söylüyor.
hadi kavga, dövüş. Mahmut paran var mı lan? Cuvara alacağım lan, bana para ver lan bana hadi lan.
Abi vallahi param yok. Ben de geleyim ya, otururum ya.
Ulan madem paran yok ne geziyorsun lan bizim yanımıza? Defolun defol. Beyler Mahmut'un parası yokmuş, bizimle birlikte gelemiyor. Sünepe Mahmut.
Beden dersi
Sünepe Mahmut. Arkadaşlarla beden dersindeyizdir.
boşmuş arkadaşlar. Bence voleybol oynayalım.
Bana kalırsa basketbol oynamak daha mantıklı olabilir. Bence herhangi bir
Bu da hep baskete çağırıyor ha.
sporu yapmadan önce ısınma hareketlerini yapıp sakatlanmaların önüne geçmeliyiz. Oo beden boş beyler hadi Me- Mehmet'in donunu indirelim hadi. Mehmet donunla vedalaş aslan. Ya da altta kalanın canı çıksın yapalım. Ama hep Mehmet altta kal. Hadi top oynuyoruz hadi. Hadi Mehmet top yok aslanım gel. <laughs> Mehmet gel oğlum top ol bakalım. Değerli arkadaşım bu
Bak bizim sınıfta da böyle bir çocuk vardı. Sinir oluyordum. Bir tane çocuk vardı. Sürekli gel top olsan biz de, ay biz de oynayalım. Sürekli kavga ediyorlardı. Ama hatırlayamıyorum şu an.
hitapların gerçekten çok yanlış. Bana böyle bir ithamda bulunman beni gerçekten kırdı. Gel bakalım lan ben sana bir tık tık yapayım gel bakalım hadi. Hadi tık tık yapayım ben sana.
Tık tık ne alaka lan?
Gel roja.
Arkadaşlar ben ödevi yapmayı unuttum ya.
Sınıfta ödev hakkında konuşuyoruz.
Ödevi hocaya hatırlatmayalım. Böylece kimse düşük not almaz. İstersen benim ödevden hemen geçirebilirsin. Eğer hoca ödevi hatırlayacak olursa en azından düşük not almazsın. Hocam ödev vardı hocam. Lan, lan Mehmet ne yapıyorsun lan? Arkadaşın ödevini mi gaftırıyorsun lan? Hocam ödevlere bakın, Mehmet yapmamış olabilir. İnşallah okuldan atılır da köprü altında torbacılar bıçaklanır.
<laughs> Neyse, bence güzeldi yani. Daha fazla bu tarz Furkan Emirce videoları istiyorsanız, yani benden izleyip yorumlamamı istiyorsanız bu videoya like atın ve kanala abone olun. Bu videoya on like gelirse Furkan Emirce videolarını devam edebiliriz. Evet, yani Faruk videolarına devam edebiliriz. Torbacı Faruk falan var burada. Neyse. O zaman hadi görüşürüz ve bay bay.